Eski tişörtleri yenilemeye ne dersiniz? Bir çatal yardımı ile ortasından dolayarak spiral şekli verin. Paket lastikler ile şekli verdiğimiz giysiyi sabitliyoruz. Bir paket kumaş boyası, 1 yemek kaşığı sirke ve 1 yemek kaşığı tuza sıcak su döküp karıştırarak boyayı açıyoruz. Yarım leğen kaynar suya boya karışımını dökün ve boyanacak tişörtün yarısını batırıp 1 dakika boyunca bekletin. Lastikleri çıkartıp boyanan ürünü bol suda iyice durulayın. Bir leğen ılık suya bir şişe sabitleyici döküp duruladığımız boyanan tişörtü koyup yarım saat bekletin ve çıkardıktan sonra kurumaya bırakın. Kuruyan tişört kullanıma hazır.